Arkadaşlar, sizlerle tekrar birlikteyiz. Yücel Algan YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Evet, bunu e, Şirinleri ve e, Şirin Baba'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bu tarz e, görüntüler koymuşlar. Çok güzel e, el yapımı, güzel bir işçilik çıkmış ve burada Şirin Baba, bu Şirine görüyorsunuz. Huy, huysuz, uykucu. Bakın arkadaşlar, e, bu Şirin Baba. Görüyorsunuz. Gerçekten benzemiş yani Şirin Baba'ya.
Anne.
Evet. Evet.
Bye.
Bakın arkadaşlar, e, bu da e, Şirinleri kovalayan kedi. Evet. Bu da onun sahibi. Şu an aklıma gelmiyor arkadaşlar. E, ayağım rahatsızlığından rahatsızlandı. Ondan dolayı ufak bir video çekeyim dedim. Ama halen ayağımın ağrısından bir şey yapmıyoruz. Evet. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, YouTube kanalımız Yücel Algan'a abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazarak ne tarz videolar istediğinizi söylerseniz biz size yardımcı olmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar.
Anne.
İyi seyirler arkadaşlar.
Anne.
Burada